Yapay Zeka ve Ötesi'ne hoş geldiniz. Ben Yüce Zerey. C N B C ekranlarında sizlerleyim. Bu hafta biraz derin bir konuyu ele alacağız. Gerçeklik nedir? Yapay zeka çağında gerçeklik nasıl evrildi? Deepfake videolarından sahte haberlere, sahte haberlerden algoritmik yankı odalarına artık gördüğümüz her şeye inanmak mümkün değil. Peki bu gerçeklik krizini nasıl aşacağız ve neler yapmalıyız? Hazırsanız başlayalım. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında sosyal psikolog David Rosenhan önemli bir deneye imza attı. Bu deney kapsamında sekiz tane akıl hastası olmayan gönüllü farklı psikiyatri kliniklerine giderek sesler duyduklarını söylediler ve hepsi şizofreni tanısı alıp akıl hastanesine yatırıldı. Bunun akabinde David Rosenhan önemli bir soru sordu. Gerçek akıl hastası olanla akıl hastası taklidi yapanı nasıl ayırt edeceğiz? İşte bundan tam elli yıl sonra, yani günümüzde bu soru hala gelişerek hayatımızda. Yani gerçekle gerçek olmayanı, yani sahteyi nasıl ayırt edeceğiz? Bunu nasıl değerlendireceğiz? İşte bu sorunun cevabını ve benzer konuları bu akşam bilim kurgu yazarı, havacılık mühendisi sevgili Doktor Tevfik Uyar'la konuşacağız. Tevfik Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sizce bu gerçeklik krizini aşabilmemiz için gerçekle sahteyi nasıl ayırabiliriz ve bunun için ne yapmalıyız?
O kadar büyük bir soru ki. <laughs> Yani Descartes'tan bu yana.
Evet. <laughs>
Ee,
Küçük bir yerinden başlayabiliriz.
nasıl ayırt edebiliriz? Öncelikle buradaki amaç ne? Amaç önemli. Ee, amacımız belki burada nasıl ayırt edebileceğimizi de gösterebilir. Ee, gerçekle yalanı mesela bir uçak tasarımında ayırt etmek çok kolay. Uçağınız düşüyorsa hesaplarınızda bir hata var demektir. Rasyonel işlerde, teknik işlerde bunlar çok kolay ve çok kısa bir sürede de neyin yanlış olduğunu bulabilirsiniz. Ama kişisel duygular, inançlar, bir başkasının kanı, hakkımızdaki kanıları ki verdiğiniz örnek doktorların, doktorun kendisine başvuranlar hakkındaki bir kanısıydı.
E, bunlardaki gerçek olan ve olmayan konusu Descartes dedim ama daha Platon'a bile dayandırabileceğimiz bir konu. Hani gerekçelendirilmiş doğru düşünce. Bir şeye niye inanırız, onu niye doğru kabul ederiz? Elimizde bunu doğru kabul etmek için yeteri kadar sebep var mı gibi e, derinleşen ama en nihayetinde hiçbir zaman hakikatte hiçbir zaman e, kesin olarak emin olmayacağımız bir husustan bahsediyoruz.
Belki biraz daha somutlaştırmakta fayda var. Dediğiniz gibi bu çok ciddi bir aslında epistemolojiye giden, bilgi felsefesine giden bir soru.
Evet.
Ama şöyle düşünelim. Gün içerisinde işte TikTok'ta, Instagram'da, X platformunda karşımıza çeşitli haberler çıkıyor, çeşitli paylaşımlar görüyoruz ve baktığınızda bazen bunun gerçek olup olmadığını sorgulamıyoruz ve direkt gerçek olarak kabul ediyoruz. Bu, bu tip unsurlarda o bu gerçek midir, değil midir? Yani bu farkındalık için ne yapmak gerekiyor? Nasıl bu işi yönetmek gerekiyor? Belki biraz daha buradan somutlaştırabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, belki üç beş yıl önce beni çağırmış olsaydınız ve bu muhabbeti gerçekleştiriyor olsaydık çok farklı şeyler söylerdim. Ama bugün günümüzde özellikle de e, yapay zeka araçlarının devreye girmesiyle gerçek ile gerçek olmayanı ayırt etmek e, giderek zorlaşmaya başladı. Ve bu sosyal medya dediğimiz zaman özellikle e, yapay zeka da sosyal medyanın artık aktif bir katılımcısı olduğu için mesela X gibi bir platformda Grok doğru mu cümlesine çok sık rastlar olduk. <laughs> Çünkü insanlar artık gerçeği ve yalanı ayırt etmek için e, dahi tarafsız olduğuna inandıkları bir yapay zeka dil modeline soru sormaya başladılar. Aslına bakarsanız biz Durkheim'ın, yani sosyolog Durkheim'ın anomi diye tanımlayacağı bir durumun içerisindeyiz tamamen şu an. Çünkü çok büyük bir dönüşüm içerisindeyiz. Yani e, bu dönüşüm politik aynı zamanda, bu dönüşüm aynı zamanda teknolojik. Yani yeni bir e, teknolojik devrim diyeceğim. Devrim demeye tam dilim varmıyor. Çünkü devrim ilerlemeyle karakterize edilen bir kelime. Belki de karşı devrim gibi düşünebiliriz. Çünkü bugüne kadar gerçekleşmiş bütün teknolojik devrimler insan eylemliliğinin ve iradesinin ilerlemesiyle sonuçlanmışken galiba ilk defa insan eylemliliğinin azaldığı bir teknolojik devrimle karşı karşıya olabiliriz. Bu sebeple kendi akli melekelerimiz dışında başka hiç kimseye güvenemeyiz gibi düşünüyorum. Ama <laughs>
Akli melekelerimize de tabii ne kadar güveneceğimiz o da.
o da o da büyük bir sıkıntı. Yani eğitimli bir zihin e, giderek galiba önem kazanmaya başladı. Evet.
Peki eğitimli zihin nasıl olur günümüzde?
Şimdi şöyle, aslına bakarsanız herkes şeyi kabul eder. Yani iyi bir heykeltıraş olmak için çok çalışmanız lazım, doğru mu? Ya elbette bir yeteneğiniz de olacak ama çalışmanız lazım.
Tabii.
Yani ona mesai harcayacaksınız. İyi bir müzisyen olmak için, iyi bir sporcu olmak için, iyi basketbol oynamak için. Çok enteresan biçimde herkes iyi düşündüğünü zanneder. Yani sanki onun için hiç çaba gerekmez, onun için antrenman yapmak gerekmez, onun için çalışmak, yeni bir şeyler öğrenmek gerekmez gibi. Bu e, Çocukluktan bu yana böyledir. Yani işte beş yaşında oğlum var. O da muhtemelen her konuda en iyisini kendisinin düşündüğünü iddia ediyor. Ancak e, sanılanın, yaygınca sanılanın aksine iyi düşünmek de eğitimle e, mümkün olan ve çalışılması gereken bir alan ki biz buna tırnak içerisinde eleştirel düşünme diyoruz. Yani herhangi bir bilgiyle karşılaştığınız zaman bunun kaynağını sorgulayabilmek, bunun doğruluğunu so- sorgulayabilmek, bunun içerisindeki mantık ilişkilerini çıkararak sorguya o ilişkiler üzerinden devam edebilmek gerçekten bir düşünme disiplini, bir okuma disiplini, bir öğrenme disiplini gerektiriyor. Ee, ve bu da maalesef özellikle yani kendiliğinden olabilecek, işte e, günlük hayatınızı yaşarken kendinizden öğrenebileceğiniz bir şey değil. Biraz bu, bu işte bu tam olarak zihin terbiyesi.
Odaklanmak.
Ya öğrenmek de aynı zamanda. Yani e, işte akıl yürütme yanlışlarının yapıları var. İşte kitaplarımdan bir tanesi Safsatalar mesela tamamen bununla alakalı. Yani çok sık içerisine düşülen akıl yürütme hataları vardır. Mesela bunları tanıyabilmek, bunları ayırt etmeyi sağlayabilir. Yine bilimsel yöntem, aslında adı bilimsel yöntem ama o gerçeğe ulaşmanın yöntemli bir kısmı. Bilimsel yöntem bilmek, e, örneğin tek bir örnekten, çok basit şeyler, yani tek bir örnekten yargıya varılamayacağı, hı hı. tek bir örneğin bir şeyin temsilcisi olamayacağı, olamayacağı gibi basit şeyleri bilmek bizi yanılmaktan büyük ölçüde kurtarabilir.
Aslında çok güzel oldu bahsettiniz. Ee, sizin Safsatalar kitabınızda akıl yürütme teknikleriyle alakalı ve orada onun yanlılıklarıyla alakalı çok güzel e, teknikleri ve buna karşı neler yapılması gerektiğinden bahsediyorsunuz. Mümkünse bize de aslında bu temel olarak biz ne gibi hatalar yapıyoruz akıl yürütmede ve bu neyin farkında değiliz ve bunları nasıl aşarız?
Evet.
Biraz aslında onu açabilir misiniz?
Vallahi çok zor konu. <laughs> Yani azıcık anlatabilmek için büyük kitap yazmak zorunda kaldım. <laughs> Ama e, yani ta Aristo'dan bu yana e, insanların e, Antik Yunan'da da yani nasıl haklı değilken haklı görünebilirsinizin bir de sanatı var. Yani e, bir mahkeme karşısında, bir topluluk karşısında haklı olmamanıza rağmen insanların duygularını harekete geçirerek onların gözünde nasıl haklı olabileceğinize ilişkin. E, ki biz bunu bir sanat olarak öğrenmesek de e, bunu hata olarak yapma eğilimindeyizdir. Mesela yani siz bana birisi şunu söylemiş dediği zaman aman ya bırak o deliyi, o deli daha işte üzerine yemek dökmeden yemeği bile beceremiyor gibi tamamen <laughs> aklıma gelen bir şey söyledim şu an.
Hemen bağlayalım.
Mesela bu gerçekten sizde etkili olabilir. Doğru ya, adam daha yemek yemeyi beceremiyor diye. Ama birinin yemek yemeyi becerememesiyle beş basamaklı işlemleri birbiriyle çarpması aslında birbirinden bağlantısızdır. Biz burada bazı işte safsata dediğimiz olgular bizdeki bazı bilişsel süreçleri devreye geçirerek, harekete geçirerek bir kişiyi olduğundan daha haklı ya da bir kişiyi olduğundan daha haksız görmemize sebep olabilecek sonuçlar üretebiliyor. Safsatalar temel olarak bununla alakalı ve bunlar aslında birer akıl yürütme hatası. Yani e, ve ikna sanatında kullanılan şeyler zaten. Yani örneğin işte ya osunuzdur ya busunuzdur gibi bir şeyi iki seçeneğe düşürerek sizi bir e, konuda benimle aynı fikirde sahip olmaya ya da sizi bir konuda harekete geçirmeye ikna edebilirim.
Aslında bir manipülasyona temel sağlayan unsurlar da diyebilir miyiz?
Ya zaten manipülasyon dediğimizde şurada gerçekleşen bir hata, Tabii. Yani zihnimizde gerçekleşen bir hata sonucunda yönlendirilmiş olmamız. Aslında ya zaten temelde hepsi e, akıl yürütme melekelerimize ve daha az önce de bu konuyu açarken konuştuğumuz zihin terbiyesine bağlanıyor.
Peki bu bahsettiğiniz manipülasyonun zihnimizde bir hata olması, bunun pratiğini sosyal medyada nasıl görüyoruz?
Sosyal medya zaten bu işin menbaı, yani böyle <laughs> canlı bir araştırma laboratuvarı gibi bir yer. Hani en basitinden söyleyeyim ki bunu literatüre ben kattım, D ayrı safsatası diye. Hı hı. İşte bir kişinin görüşünü beğenmeyince hemen onun sen önce doğru yazmayı öğren işte D'yi ayır vesaire <laughs> diye altına gelip doluşanlar oluyor. Ki bu etkili de oluyor izleyici nezdinde. Ama bir kişinin e, D'leri ayırabilip ayıramaması veya imla olarak doğru imla kuralları kullanıp kullanmaması o kişinin haklı ya da haksız olduğu gerçeğini değiştirmez. Tamamen ama insanları etkiliyor.
Ama insanları etkiliyor.
İşte tam olarak da mesele burada. Ee, ama hani en sosyal medyada mesela en sık rastlayabileceğiniz örneklerden bir tanesi. Bir de işte çok daha tepkisel indirgemecilik adını verdiğimiz kişinin söylediğini alıp çok uç bir noktaya çekip sanki o aslında çok uç noktayı iddia ediyormuş gibi bir reaksiyon vermek. Bu da kişinin sosyal medyadaki haklılık görünümünü etkileyebilecek bir şey.
Süper. Peki bizim zihnimiz dezenformasyona, daha doğrusu yalana, sahteye neden bu kadar daha meyilli ve yapay zeka ile birlikte ve tabii ki sosyal medya bu zaafı, bu eğilimi nasıl kullanıyor?
Şimdi gerçek pahalı,
Hı hı.
e, yalan ucuz. Yani e, gerçeğe ulaşmak çok büyük bir çaba gerektiren bir şey.
Hı hı.
Yani e, ben az önce mesela bilimsel yöntem demiştim ama orada bir şerh düşmüştüm. Aslında gerçeğe ulaşmanın yegane yolu. Yani eve gittiniz, telefonunuzu şarja taktınız, şarj etmiyor. Yani ilk olarak burada düşüneceğiniz şey acaba şarj aletim mi hatalı? Bir hipotez kurarsınız.
Tabii.
Sonra evde aynı şarj aletinden başkasından varsa ya ver bir de seninkini deneyeyim dersiniz. Orada çalışırsa hipoteziniz doğrulanmış olur. Çalışmazsa hipotezinizi güncellersiniz. Acaba benim telefonumun şarj girişi mi arızalı? Böyle bile bu şekilde gerçeğe ulaşmanın bir yolu var. Bu gördüğünüz gibi sürekli deney, gözlem, test, e, epey zihinsel bir çaba gerektiren uzun bir uğraş. Oysa bunu açıklayan tek bir şey o gün işinize yarıyorsa, ya işte arkadaşlarım çok beğendi, nazar oldu falan gibi. <laughs> Bu açıklama yeterli bir açıklamaysa zihin bunu kabul etmeye daha meyilli. Çünkü çok daha zahmetsiz bir şekilde oradaki neden sonuç ilişkisini kurdunuz ve bitti. Tabii ben burada telefon gibi çok teknik bir örnek verdim de işte söz konusu diyelim ki hani amansız bir hastalığınız var. Bir tarafta doktorlar size diyor ki ya şöyle bir tedavi uygulayacağız. Bu tedavinin başarılı olma şansı yüzde yirmi. Tabii bunun için işte birkaç kere buraya gelmeniz lazım. Ağır ilaçlar kullanacaksınız, yan etkileri var. Öte tarafta birisi de size diyor ki ya ben size bir kür hazırlayacağım. Günde bir kere bundan iç, yedi gün sonra gel bana dua et gibi bir şey söylüyor. Yani şimdi bu işin işte başka bir örneği. Yani burada bir tarafta gerçekler var. Bu gerçekler kabul etmesi zor, acı, pahalı, uğraş gerektiriyor. Kan, ter, gözyaşı. Bir tarafta birisi size süper bir kısa yol öneriyor. Bu kısa yolun doğru olduğunu e, kabul etmeyi zihin ister.
Hemen. Aslında tam bu söylediğinizi e, psikolojide kognitif kapanış diye bir kavram var ve temelinde zihin boşluk sevmez ve o boşluğu doldurmak için bu zamana kadar dedikodular, işte sahte haberler, bunlar her zaman için çok daha güzel boşluğu dolduruyordu ve şimdi de gerçek olmayan aslında videolar hızla yayılarak bu boşluğu dolduruyor ve tam da dediğiniz gibi biz de bunu tercih ediyoruz.
Yani evet. Clickbaitler. <laughs>
Çünkü gerçek pahalı bu bağlamda. Peki siz bir bilim kurgu yazarısınız ve bilim kurguyla alakalı baktığınızda hep distopik konular vardır ve bilim kurgu aslında literatür olarak biraz mevcut yaşadığımız zamanın ötesinde ilerler. Şu anda baktığınızda yazdıklarınız gerçek mi oluyor yoksa gerçeklik bilim kurguyu mu geçiyor? Yani şu anda biraz bilim kurgu muktesebatının gerçekleştiği bir dönemdeyiz sanki. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani aslında her dönem öyleydi de şimdi yazılanla gerçekleşen arasındaki süre çok kısaldı diye düşünüyorum.
Sağ olun.
Yani e, ben Tek Kişilik Firar adlı kitabımda Challenge Book diye bir öykü yazmıştım. Ki kitap iki bin on altıda yayınlandı. Ben o öyküyü herhalde iki bin on ikide yazdım. İşte insanlar canlı yayın açıp eğer bana şu kadar para verirseniz komşumu işte keseceğim falan gibi tırnak içerisinde challenge'lar yaratarak para kazanmaya çalışıyorlardı. Bugün ona geldik. Yani işte çeşitli sosyal medya platformlarında insanlar akıl almaz şeyler yapıyorlar. Bunların içerisinde yani çocuk istismarı da dahil akıl almaz şeyler yapıyorlar ve bunun karşılığında yani bunu sırf para için yapıyorlar. Şimdi kendi kendime düşünüyorum. E, o zaman demek ki iyi öngörebilmişim ama benim bunu öngörmemle gerçekleşmesi arasında çok büyük bir süre yok. Ama tabii şu da var, ben e, yakın gelecek, yani günümüz kaygılarının yakın gelecekteki çıktılarını de düşünen bir bilim kurgu yazarı olarak yazıyorum. Yoksa hala birileri yıldızlar arası seyahati yazabilir ve belki de yıldızlar arası seyahati daha binlerce yılımız var ya da belki de hiç gerçekleştiremeyeceğiz.
Zaman olabilir.
O çok farklı bir konu. Öte yandan e, tabii bilim kurgu yazarlığı bir e, bugünkü verileri kullanarak geleceği e, öngörmeye çalışmanın sistematik bir yolu da olabilir. Çünkü e, aslında herkesi ikna edecek bir gelecek yazmaya çalışıyorsunuz. Sakil durmayacak, e, ikna edici olacak ve hani e, bugün bugünün e, gidişatıyla da örtüşecek şekilde. E, ve dolayısıyla diyebilirim ki her zaman takip etmek zorunda olmamakla beraber bilim kurgu yazarlarının öngörülerinin e, gerçekleşme olasılığının yüksek olduğunu düşünüyorum.
Ki bunu da zaten şu ana kadar hani birçok bilim kurgu eserinin gerçekleşmesi bunu gösteriyor. Burada aslında çok kritik bir unsurun altını çizdiniz.
Evet.
Sistematik bir takipten bahsettiniz.
Evet.
Peki bir bilim kurgu yazarı perspektifinde önümüzdeki X sene sonrayı öngörebilmek için bugünden siz mesela nasıl bir sistematik takip yapıyorsunuz? Nasıl besleniyorsunuz ya da nasıl yorumluyorsunuz?
Evet. Vallahi şöyle aslında <laughs> artık tahmin biraz ekonomistlerin tahminine benzemeye başladı. Hani <laughs> ekonomistler bugünün verisine bakarak işte önümüzdeki hafta dolar yükselebilir derse bugün dolar yükselebileceğini düşünerek alım yapanlar bu, bu kararı etkileyebilirler.
Hı hı.
Ee, bir de dünya çok değişiyor. Yani e, aslında işin çuvallama ihtimalinin ne kadar yüksek olduğundan da yeri gelmişken bahsetmem gerek. E, bundan beş, on, belki de on beş yıl evvel dünyadaki hani demokrasinin, insan haklarının, işte yeni kimlik siyasetlerinin, yani tüm bu gidişata baktığınız zaman çok daha farklı bir gelecek öngörebilirken işte tüm dünyadaki politik tercihlerin değişmesi, dünyadaki şu an bir takım bölgelerde savaşların çıkması gidişatı tamamen değiştirmiş gibi gösteriyor bana.
Peki sizce gidişat nereye gidiyor? Bunu hem teknoloji hem sosyolojik hem ekonomik hem siyasal bağlamda soruyorum. Yani siz
Kayda geçmiş bir yerde bunu söylemek hiç istemezdim ama ben <laughs> Dünya Savaşı'nın kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum. Umarım yanılırım tabii, o ayrı mesele.
Hı hı. Peki bu Dünya Savaşı'nın haricinde, daha doğrusu diğerleri aslında onu biraz tetikleyen unsur olarak herhalde öngörüyorsunuz. Hani teknolojik gelişimi ya da politik gerilimleri vesaire. Bizi oraya götüren gelişmeler nasıl öngörülüyor sizce?
Şimdi bana sorarsanız e, yapay zeka şu an itibariyle az önce de söylediğim gibi ya da yani söyledim mi artık o kadar bilmiyorum ki ilk defa bir karşı devrimden bahsediyoruz.
Hı hı, evet.
Ya aslında evet söyledim, şimdi hatırladım.
Yani insan eylemliliğini azaltan e, ve insanın yerini alan bir şeyden bahsediyoruz. Aslında bugüne kadarki bütün, işte bunun karşı argümanı, işte bugüne kadarki bütün devrimler birilerinin işini elinden almış olabilir ama her zaman yeni iş alanları ortaya çıktı gibi bir yaklaşım var. Ben buna katılmıyorum. Şu anlamda katılmıyorum. Birincisi zaten o dönüşümler de çok acılı dönemler yarattılar. Yani tarım devrimini ele alalım. Yani tarım devriminin ortaya çıkması e, avcı toplayıcı toplumların çok büyük acılar çekmelerine sebep oldu zaten. Veya sanayi devriminin ortaya çıkması, büyük buhranlar, e, köyden kente göç. Zaten çok insanlar çok büyük acılar çektiler. Yani sanki o dönemler acısız ve ağrısız geçmiş gibi bir karşı duruş var burada.
Direkt makineler geldi ve biz geliştik gibi.
Burada da olacak. Yani iş gücü inanılmaz bir şekilde yer değiştirecek. Ama bunlar klasik kaygılar. Yani evet, bunlar eninde sonunda değişir. Ama benim şu an gördüğüm en büyük risk, en büyük risk insan eylemliliğinin azalacak olması. Yani siz az önce yetmişlerdeki bir sosyal psikoloji deneyinden bahsettiniz. Aslında o dönemdeki e, deneyler günümüze ışık tutabilecek şekilde hala e, sonuçlar vermeye, vermeye devam ediyor. Yine benzer yıllarda yapılan bir deney. Yani bir huzur evinin bir katına insanlara, sakinlerine, bundan sonra siz hiçbir şey yapmayacaksınız, çiçeğinizi biz sulayacağız, elinizi sıcak sudan soğuk suya sokmayacaksınız dediler. Bir katına bundan sonra özgürsünüz, etkinliklerinizi siz planlayın, size de bir bitki koyuyoruz, her gün siz sulayacaksınız. Bir tarafa çok sınırsız eylemlilik verdiler, bir tarafın bütün eylemliliğini elinden aldılar. Eylemliliği elinden alınan kattakiler diğer huzurevi sakinlerine göre ortalama üç ila beş yıl daha az yaşadılar. Yani aslında biz bunu içgüdüsel olarak da biliriz. İnsanlar emekli olduktan sonra böyle bir çöküş dönemine girerler, rahatsızlanırlar. Yani insanın karar vermesi, kendi hayatı hakkındaki kararları verebilmesi, bir işe yaraması, bunlar insanı ayakta tutan, toplumun sürekliliğini sağlayan çok önemli unsurlar. İşte yapay zeka bunların büyük çoğunluğunu elimizden alırsa ne olacak? Yani insanlık kendini kendi rızasıyla emekli ederse bundan sonraki toplumsal düzen nasıl olacak? Bence şu anki en büyük sorun bunlardan bir tanesi. Ve daha da önemlisi ki benim savaş çıkacağına dair inancım da biraz bundan kaynaklanıyor. Bu kadar sosyal olarak e, erozyona uğramış, e, problem yaşayan, işsiz kalan kitleler nasıl yaşamına devam edecekler? Ve bu kadar büyük bir kitle, kaynakları da giderek azalan bir dünyada nasıl kendilerine hayat kuracak? Savaşı ben bu sebeple kaçınılmaz olarak görüyorum.
Süper. Peki gerçek ve sahte ayrımını öğrenmeden büyüyen yeni bir jenerasyon Bu jenerasyonu büyütürken biz bu jenerasyona eleştirel düşünceyi, az önce sizin söylediğiniz akli eğitimi nasıl vereceğiz?
<laughs> Yani gerçekten hani hep diyorum beş sene önce sorsalar bir şeyleri çok met ederdim, överdim, şöyle yapalım, böyle yapalım diye. Ee, bilmiyorum zaman değiştiği için mi ya da artık bir e, benim de oğlum olduğu için mi?
<laughs> Gerçeklerle yüzleştim.
Şey, evet, yani şeyde artık çok zorlanıyorum. Yani e, gerçek ya da bilgi bir zaman kıymetliydi. Aslında biz öyle bir neslin e, son temsilcileri gibiyiz. Yani kendimi ele alıyorum. Evet. Çalışırsan, öğrenirsen, kültürlü bir insan olursan, işte başarılı olursun, bir yerlere gelirsin gibi. Hani Türkiye zaten, Türkiye Cumhuriyeti çok genç. Üç ya da dört nesil geçti. Her nesil bir sınıf atlamaya şahit oldu.
Evet.
<clears throat> ee, bir önceki nesil e, işte kırsalda olan insanların çocukları üniversite bitirdi, doktor oldu, mühendis oldu. Yani sınıfsal bir atlama gerçekleşti. Ama bugün bizler kendi çocuklarımıza bak öğrenirsen, akli melekelerini geliştirirsen, güçlü, iradeli bir insan olursan, çalışırsan kazanırsın diyebiliyor muyuz? Ben sadece zaten Türkiye açısından söylemiyorum bunu. Yani tüm dünyada global olarak.
Global olarak da. Doğru.
Yani işte insanların tabii ya o da bir iş alanı, ayrı mesele ama hani sosyal medyada daha görünür olmak mı yoksa işte beş sene üniversite okuyayım, sonra işte bir yerde staj yapayım, sonra bir... bunlar ikisi arasındaki tercih yapmada e, bu arada zaten belki biz dinozor olduğumuz için bir tanesi bize doğru geliyor. Belki doğru olan diğeri. Ya o da ayrı bir konu. Ben şu doğrudur, bu yanlıştır demiyorum. Ama bu kadar büyük bir dönüşümün yaşandığı devirde biz ve bir sonraki kuşak arasındaki ilişki, neyin doğru olduğuna yönelik onlara vereceğimiz tavsiyeler her dönem olduğu gibi, o ayrı <laughs> mesele ama bu dönem ne kadar işe yarayabilir? Ben mesela çok özür diliyorum da kendi çocuğumu hakkında, meslekler hakkında hiçbir şey konuşamam.
Ya ben
Çünkü şunu biliyorum ki şu an ona isim olarak sayabileceğim hiçbir meslek, çok net söylüyorum, hiçbir meslek o büyüdüğünde olmayacak.
henüz yok. Kesinlikle öyle.
Yani.
Kesinlikle. Bir de bu söylediğinizin şöyle bir spektrumu da var. Şu anda siz uzun yoldan bir gelişimi tarif etmeye çalışırken onların etrafında o kadar muazzam kısa yol bombardımanı var ki o kısa yol tuşlarına basmak her zaman için daha kolay ve daha cazip.
Evet.
Sevgili hocam, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok keyifli, çok verimli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, değerli konuğumuz Doktor Tevfik Uyar'ı uğurlarken biz de bu haftanın tartışma yaratan yapay zeka gündemini ele alacağız.
Bu hafta OpenAI'ın video platformu Sora'nın yeni versiyonu yayınlandı. Ve bu haberle birlikte özellikle deepfake dünyasında büyük bir paradigma değişimi oldu. Hatırlarsanız Şubat ayında Sora bir hayatımıza girmişti ve ilk etapta karşılaştığımız videolarda basketbol topu havada kalıyordu, su doğru bir şekilde akmıyordu. Yani Newton yasalarında temel sıkıntılar vardı. Sora ikide bunların hepsi ortadan kalktı. Teknik olarak gerçeklikle sahte arasında neredeyse net bir ayrımı yapamıyoruz. Ama Sora ikiyi farklı kılan unsur teknik tarafı değil. Sora ikiyi farklı kılan unsur insanların artık çok daha kolay bir şekilde deepfake videoları üretebilme potansiyeli. Eskiden deepfake videosu üretebilmek için belli bir teknik bilgi ve donanıma sahip olmanız gerekiyordu. Şimdi ise Sora iki sayesinde çok rahat sosyal medyada herhangi bir postu atar gibi bir deepfake videosu oluşturabiliyorsunuz. Hem kendinizle alakalı hem de izin verildiği takdirde başkalarıyla alakalı. Bu o kadar önemli bir değişim ki Guardian buna post-truth devri bitti, post-reality devri başladı manşetini attı. Çünkü şu anda bile TikTok'ta yer alan videoların üçte biri yapay zeka tarafından gerçekleştirilmiş videolar ve gerçek olmayan videolar. Şu anda bile bu seviyedeyken Sora iki ile birlikte aslında gerçekle sahtenin iyice iç içe geçtiği potansiyel bir dönemin eşiğindeyiz. Ve bundan kaçış yok. Böylece bu haftada yapay zeka ve ötesinin sonuna geldik. Haftaya aynı gün, aynı saatte farklı konu ve konuklarla buradayız. Bekleriz efendim.